Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sunar.
Ne haber?
Eyvallah abi, iyilik.
Ya iyisin.
İyi, çok şükür.
S Sport Plus'ta ve Fight Digitale'de röportajlarımız devam ediyor ve İbo Aslan gururumuz bizlerle beraber. Şimdi de İbo, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Hep uzaktan seninle konuşuyorduk.
Evet.
Bizler de iyiyiz, sağ olasın. Şimdi yüz yüzeyiz. Yüz yüze konuşacağız. UFC 308'e de zaten 3 gün kaldı maçına da. Ve sana sorularımız var. Öncelikle ne zaman geldin Abu Dhabi'ye? Alışabildin mi? Nasıl buldun Abu Dhabi'yi?
Ayın 18'i Cuma günü geldim.
Cuma.
Çok hızlı alışabildim. Çok güzel burası. Burada olmaktan kendimi çok iyi hissediyorum.
Extreme Couture'da yaptın gene kampını her zaman olduğu gibi Las Vegas'ta. Nasıl geçti kamp süreci?
Kampım çok iyi geçti. İki aylık bir sürece ekstremdeydim. Yani şimdiki durumum çok çok iyi. Öyle söyleyeyim abi. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Ses gitmiş ama biraz, ne oldu?
Ya hiç sorma, dün <laughs> otelden çıktık, baktık arabamızı çekiyorlar. <laughs> Oradaki çalışanlara kızayım dedim. Biraz fazla abartmışsın. Ses tellerim gitti.
<laughs> Ses gitti.
İnşallah yarına gelir.
Sen öfkeni cumartesiye sakla diyoruz <laughs> sana.
Evet.
Sean Strickland da güzel bir konuşmayla seni uğurladı. Maç hakkında onunla konuştunuz mu? O rakibi nasıl buluyor?
Rakip hakkında tam konuşmadık. Bu rakibim böyle diye sordu tabii, ismini söyledim falan. Ama daha çok benim antrenmanımda bana yardımcı oldu. Baktı nerede iyileşmem gerekiyor. Onlar da o taraflarda yardımcı oldu. Konuştuğumuz gibi daha önce daha çok güreşe ve grappling'e yüklendik. O yüzden her şey yolunda abi, öyle söyleyeyim sana.
Gökhan Saki efsanemiz, o da köşende olacak demişti. Zaten burada Saki de.
Evet.
Fatih burada aynı zamanda. Köşende kimler olacak bir daha alalım senden.
Bir Danny Davis olacak, o Amerika'dan antrenörüm. Beni 2 ay boyunca eşlik etti zaten bu kamp sürecinde. Fatih zaten mental gücüm, onsuz olmuyor.
Evet.
Bir de dediğin gibi Türkiye'nin efsanesi, legendesi Gökhan Saki abim. Gökhan abimin benim yanımda olup bana destek çıkıp maça beraber girmemiz hangi hiç anlatamam bile. Çok büyük bir motivasyon.
Evet, bir güç patlaması olacak.
Evet.
<laughs> Kilo kesme süreci nasıl gidiyor?
Evet, doğru.
Şu an kaç kilosun?
Tam kiloyu söylemeyelim ama kilo kesme çok iyi gidiyor.
Tamam. Seni izlemeye Türkiye'den de pek çok kişi gelecek. S Sport Plus ve Fight Digital olarak senin için buradayız. Burada sana olan ilgiden memnun musun genel olarak?
Otel olsun, çalışanlar olsun, dışarıda işçiler olsun, gerçekten bu ülkede UFC'yi seviyorlar ve sporculara değer göstertiyorlar. Biz de bunu hak ettiğimizi düşünüyoruz. O yüzden böyle yerlerde dövüşmek her zaman isterim abi.
Rakibin hakkında konuşalım biraz da. Raffael Cerqueira, dövüş stili hakkında neler söylemek istersin?
Dövüş stili hakkında 11-0 yenilgisiz kendisi. 8 knockout'u var, 2 submission'ı var. Yani benim gibi bitirici bir dövüşçü. Güzel bir maç olacak.
Nasıl geçecek maç sence? Tahminin nedir?
Onu Allah bilir nasıl geçeceğini de. Beni bilen biliyor zaten abi. Ben de bitirici bir insanım. 13 maçın 13'ünü KO olarak yendim. 11 ilk rundada. Yani maçın başından sonuna kadar kontrollü bir şekilde bitirmeye gideceğim tabii. Bu yerde de olabilir, ayakta da olabilir. Hiç belli olmaz. O maçın gidişatına göre ayarlamam lazım. Yani o gidişata göre game planlar var.
Türkiye'de de senin maçını izlemek için Organizasyonlar var, watch partiler olacak aynı zamanda İstanbul'da özellikle Sport Plus'ın da düzenlediği watch partiler olacak. Ya bunlara olanak sağladığın için öncelikle ben sana teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Senin sayende de buradayız. Seni takip edenlere, maçını izleyecek olanlara bir mesajın var mı?
100 milyonda tek olan milli sporcumuzu destekleyelim lütfen. Her daim arkasında olalım. Çünkü her şey dışarıdan kolay gözüküyor olabilir. Ama ben tek başıma koskocaman bir ülkeyi temsil ediyorum. Dünyanın en büyük organizasyonunda 100 milyonu temsil eden bir milli sporcuyum. O yüzden bütün Türkiye'den destek bekliyorum.
En son olarak Abu Dhabi'de UFC 308 yılın kartlarından biri. Böyle bir kartta olduğun için, yani senin değerini anlıyoruz UFC içinde. Böyle bir kartta olduğun için sen neler hissediyorsun?
Abi açıkçası nasip bu. Benim gönlümden hep geçiyordu Arap ülkesinde dövüşmek. Max Holloway, İlya, Hamzat, Ankalaev böyle bir fight card'da dövüşmek muhteşem. Ama ben daha çok kendime ve yanımda olan insanlarla o anı tadını çıkarmayı seviyorum abi. Ben daha çok kendime bakıyorum, benim yanımda. Yani dünyanın efsanesi Gökhan Saki var, daha ne diyeyim abi. Bunlar hepsi dün gelme yani, anlıyor musun?
Evet.
En güzel, en güzel duygu o. Anlatamam sana.
Süper. Merakla, keyifle bekliyoruz senin karşılaşmanı. Maçtan sonra da konuşacağız muhtemelen. Başarılar İbo.
Çok teşekkür ederim abi.
Gururumuzsun.
Eyvallah.
Ve bir knockout daha bekliyoruz senden.
İnşallah.
İnşallah. Evet, İbo Aslan'ın maçını cumartesi gecesi S Sport Plus'ta izleyebilirsiniz.
Dövüş sporlarının tek adresi S Sport Plus sundu.